Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FarmVille ikinin hilesini göstereceğim. İlk önce Cheat Engine'imizi indiriyoruz. Sonra Farmville'imizi açıyoruz. Farmville'imizi aşağı aldıktan sonra Cheat Engine'imizi açıyoruz. Sonra bilgisayar resmine tıklayarak en alttaki Chrome simgesini seçiyoruz. Sonra Value Type yazan kısma string'i seçiyoruz ve text yazan kısma Coins yazıyoruz. C O I N S. Sonra first scan dedikten sonra bekle. Evet, gördüğünüz gibi geldi. İlk baştakine tıklayarak Shift'e basılı tutup aşağı doğru çekiyoruz. Sonra en alttakine basıyoruz. Shift'e basılı tutuyoruz tabi bu arada. Fare simgesine tıklayarak hepsini atıyoruz. Sonra buradan birine tıklayarak C T R L A yapıyoruz ve hepsini seçiyoruz. Sonra sağ farenin sağ tuşuna basarak şu hangi record'dan Value'yi seçiyoruz. Buraya Farm Bucks yazıyoruz. B U C K S. Arada bir boşluk var. Oka tıkladıktan sonra Farmville'imize geliyoruz. Ve marketimizi açıyoruz. Evet. Geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey ücretsiz. Böyle bir hilenin daha sonuna geldik.